Hangi oyun olursa olsun bir oyuncu için en keyifli şey oyunun sınırlarını olabildiğince zorlamak. Tabi bunu yapabilmenin tek yolu ise mecbur oyunun kurallarını çiğnemekten geçiyor. Bu yüzden bu listemizde sizler için sınırları zorlamak istediğimizde başvurduğumuz o kaçak yollar neler, bunları listeledik. Bir numara Amansız Tırmanış. Özellikle açık dünya oyun severlerinin kimselere söylemeden gizli gizli kendini denemekten alıkoyamadığı o kural ihlali tepelere tırmanma arzusu. Çoğu zaman üşengeçlikten dolayı kestirme bir yol arayışından, çoğu zaman ise haritanın en tepesine çıkmalıyım hırsından doğan bu eylemi her ne kadar bizimle paylaşmıyor olsanız da yaptığınızı biliyoruz. iki numara Dünyanın Sonu. Bir oyuncunun oyuna meydan okuduğu en ilkel ve kadim kural çiğneme yöntemlerinden birisi var sırada. O da dünyanın sonunda ne var sorusu. Ve işin tuhafı bu sorunun cevabının hiçbir şey olduğunu bilmemize rağmen bu kuralı çiğnemeye iten karşı konamaz olan ne anlam vermek çok güç. Çünkü bir tarafta iki görev arası mesafeyi yürümekten fenalık geçirip sıkılan aynı biz birden oturup saatlerce devre alem yapmak için umarsızca mesai harcıyoruz. üç numara Ekran Parlaklığı. Sıradaki başlığımız göz sağlığı hakkında hazırladığımız faydalı bir kamu spotu niteliğinde. Evet, bazılarınızın gizli gizli oyun parlaklığını arttırdığını biliyoruz. Olabilir ama en azından bunu makul sınırlar içerisinde tutmanızı ve sonrasında lütfen abi Silent Hill iki Remake'de hiç korkunç değilmiş ya diye asılsız iddialarda bulunmamanızı rica ediyoruz. dört numara Kolay Yoldan. Bölüm sonu canavarlarına karşı oyunu kitabına göre oynamadan evvel hepimizin yaptığı ilk hamle onun sahip olduğu yapay zekadan daha fazlasına sahip olduğumuzu kanıtlayabileceğimiz bir yol keşfetmek oluyor. Listedekiler arasında kuralları çiğnemesi en keyif veren yol bu. Çünkü siz canavarı adil olmayan yollarla alt ettiğiniz sırada oyunun geliştiricileri şimdi bunu görseydi nasıl da sinirlerini bozardım düşüncesi bir başka. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Eğer senin çiğnemekten keyif aldığın kural videomuzda yoksa lütfen yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.